CEPBANK transferi nasıl yapılır? CEPBANK transferi gerçekleştireceğiniz bankaya giriş yaparak bir yakınınızın T C kimliğini ve telefon numarasına yatırmak istediğiniz tutarı CEPBANK yoluyla gönderim sağlıyoruz. Daha sonra cep telefonuna gelen işlem şifresini bir yere not alıyoruz. Sitemiz İlbet'e giriş yaparak para yatır bölümünden yatırım sağladığınız bankayı seçerek önünüze çıkan ekranda gönderici telefon numarasına kendi telefon numaranızı, alıcı kısmına CEPBANK transfer yaptığınız yakınınızın bilgilerini giriyoruz. Ve gerekli bilgileri doldurduktan sonra işleminize devam ediyoruz. Gönderici kısmı tamamen sizlere ait bilgilerden oluşmaktadır. Yatırımınız işleme alınmıştır. En kısa süre içerisinde sonuçlanacaktır.